Yarım kaldım bu bedende, uzak yerde kayıp halde, karlar düştü sevgimize. Yarım kaldım bu bedende, uzak yerde kayıp halde, karlar düştü sevgimize.
Tut ki öldüm. Benden kalan bir avuç hüzün, yarım kalmış bir bahar. Bir de çiçekli gömleğim, askıda asılı duran. Tut ki öldüm. Düşer içinden hayaller, solgun ve sessiz. Ne kaldıysa artık hatırlanmayan. Birkaç eski mektup, biraz kırık dökük cümle. Tut ki öldüm. Giderken bıraktığım rüzgar belki bir an uğrar pencerenize. Bir sonbahar sabahı usulca süzülen. Tut ki öldüm. Adımı anarken dudağında bir tebessüm, yüreğinde ince bir sızı kalsın. Ne yaşanmışsa o kadarıyla. Ama unutma, ben giderim, hatıralar kalır. Sen tut ki ölmedim. Şiirlerimde yaşıyorum hala. Şiirlerimde yaşıyorum hala. Şiir Fikret Onay. Yorum Nursevil Aydogmus.
Bağırsam da duyamazsın, çağırsam da gelemezsin. Çok ağladım bilemezsin. Bağırsam da duyamazsın, çağırsam da gelemezsin. Çok ağladım bilemezsin.